Arkadaşlar ilk hareket merkezden teğetlere dikmeleri indir ve bunların birbirine eşit olduğunu göster. Sonra merkezin ordinatı yarıçapa eşit, onu da gösterdik ve apsisini de 10 birim vermiş. Ve çember bilgisi, teğet parçaların uzunlukları birbirine eşitti, onu da belirttik. Yani PO uzunluğu da 10'a eşit gelecek. P noktasının koordinatlar toplamı dediğine göre ordinatını çizdim bakın. Ve ordinatını çizmekle birlikte dikkat diyorum. Bakın arkadaşlar burada bir dik üçgen var ve 90 derece. Hatırlayın ne yapıyorduk? İkinci dik üçgeni oluşturmak bizim işimizdi. Onun için de M noktasından x eksenine bir paralel çekiyoruz. İkinci dik üçgeni böylece oluşturuyoruz. İki tane dik üçgen ve bundan sonrası zaten benzerlik ve açılardan devam diyorum. Çizgi, nokta, sonra çizgi ve nokta. 90'ların karşısına baktığımızda 5'e 10. Yani benzerlik oranı 1'e 2. O halde noktanın karşısındaki kenara A demiş olsak bu durumda diğer üçgende şu uzunluğun tamamı yani P'nin ordinatı 2A'ya eşit olacak. Şu A'yı aşağıya bir indirelim arkadaşlar. Bakın bu durumda şu uzunluk da 10 eksi A'ya eşit geldi. Soru da bitti sayılır. POT üçgene dikkat diyorum. Hipotenüs 10 olduğuna göre ne olması gerekli? Tabii ki 6, 8, 10 üçgeni olması gerekli. Bakın A yerine 4 koyun 8 oldu. Yine burada A yerine 4 koyun 6 oldu. Bu durumda arkadaşlar P noktasının apsisi 6, ordinatı da 8'e eşit geldi. O halde koordinatlar toplamı 14'e eşit gelir. Yani doğru cevap E şıkkı olur.